Aa, gördün mü?
Oho! Gördüm.
Bak.
Ha! Az daha vursaymışım malzemeye gelecekmiş.
Evet, malzemeye gelecekmiş. Malzemeye kadar gelmişiz aslında. Bak. Görüyor musun?
Aynen.
Lan var ya.
Fırçayı versene.
Alacağım fırçayı, alacağım. Bak. Yaklaş, yaklaş biraz. Ha. Nasıl? Malzeme süper değil mi?
Güzel.
Geç sen bu tarafa, şu tarafa. Ben fırçayla açacağım şimdi. Şöyle biraz yukarı doğru kanıttır. Şu güneşi kaybet gövdenle. Heh. Aslanım oğlum benim. Bak görüyor musun? Nasıl saklamışlar.
Aynen.
Ne dönemi? Osmanlı hazinesine benziyor.
Osmanlı.
Değil mi?
Aynen.
He?
Evet.